Ve yeni kabine açıklandı sevgili seyirciler. Bakanlar da çalışmaya başladı. Türkiye yeni ekonomi yönetiminin icraatlarını merakla bekliyor. Dolar, euro ise rekor kırmaya devam ediyor. Muhalefette ise iç hesaplaşma başladı. Peki Türkiye'yi neler bekliyor? Erdoğan yönetimi politika değişikliğine gidecek mi? Gazeteci Tarık Toros bugün MC Haber'in konuğu. Tarık Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Kemal Bey.
Merhaba. Son haberimiz TÜGVA'ya tahsis edilen okullar ve spor salonlarıydı. Önce oradan başlamak istiyorum. Bir parti devletinden de bahsediyoruz doğal olarak. Bilal Erdoğan'ın konvoyu hatta babasının konvoyuyla yarışır hale geldi. Bu konuda bir değişim olmadı yeni dönemde. Ne düşünüyorsunuz? Önce buradan başlayalım.
Yani herhangi bir değişim olması beklenmiyordu. Türkiye bir aile devletine, sadece artık tek parti ya da tek adam devletine veya işte istihbarat devletine değil, bir anlamda aile devletine de evrilmiş durumda. TÜGVA şaşırtıcı değil. Devletin bütün imkanlarını, musluklarını, olanaklarını kendilerininmiş gibi görüp kendilerine bağlayan bir zihniyetten bahsediyoruz. Mesela kabine değişikliğinde iki bakan müstesna tutuldu. Sağlık ve Turizm Bakanı. Bu ikisi de mühim aile işlerinin başında olan insanlar. Özellikle Sağlık Bakanı, ailenin özellikle ortak olduğu, Emine Hanım'ın vesaire bilinen konular bunlar. Elbette kağıt üstünde olmasa bile çekip çevirdiği, yönettiği hastaneler, şehir hastaneleri, sağlık sektörü neyse artık bu konularda o çekip çevirebileceği için Fahrettin Koca onu değiştirmeyi düşünmediler. Yani onun Sağlık Bakanlığı'nda devam etmesi çok harika, şahane bir Sağlık Bakanlığı görevi sürdürdü. Özellikle son pandemi sürecini şahane yönettiği için filan değildi. Bu durum devam ediyor ve artık tümüyle buna evrilmiş durumda. Belki de bir yerde Kemal Bey, bu kadar kılcallara kadar inmiş, bu kadar hemen her kademede, sadece devlet değil, sivil toplum, bürokrasi, hemen her kademede kılcallara kadar inmiş bir ailenin ya da bir anlamda, bir manada şebekenin öyle kolay kolay bir seçimle, iki seçimle veya iki turlu seçimle veya demokratik görünen bir ne bileyim mücadeleyle falan devrileceğini, gideceğini öngörmek belki de hataydı. Bu seçim bir yönüyle de bunun ete kemiğe bürünmüş hali oldu. Yani Erdoğan seçimle gitmez tezi vardı, hatırlarsınız, çok konuşuldu. Bir manada bunu test etmiş olduk ve görmüş olduk.
Şimdi kabineye geçelim isterseniz. Kabine değişiklikleri oldu. Biraz önce bahsettiniz. İki bakan değişmedi. Değişen önemli isimler de oldu. Özellikle Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanı, <clears throat> İçişleri Bakanı. Diğer değişiklikler çok önem arz etmiyor olabilir. Sizin nazarınızda hangi bakanlıklar değişti? Hangi bakanlıklar farklı bir yol izleyebilecek, inisiyatif alabilecek?
Bana göre 3 mühim değişiklik oldu. Biri Süleyman Soylu'nun gitmesi. Mühim bir değişiklikti bu. İkincisi Hakan Fidan'ın dışişlerine çekilip onun yerine İbrahim Kalın'ın atanması. Bu da mühim bir değişiklikti ve elbette en önemli değişiklik öteden beri konuşulan gitti geliyor, ne bileyim ikna edildi edilmedi gibi tartışmalara yol açan Mehmet Şimşek ekonominin başına geçmesiydi. Bana göre 3 önemli değişiklik buydu. Yani bir, Milli İstihbarat'ın başkanının dışişlerine gelip onun yerine Kalın'ın atanması, Mehmet Şimşek olayı ve elbette Süleyman Soylu'nun İçişlerinden gönderilmesi. Fakat 10 gündür şunu konuşuyoruz. Yani 28 Mayıs'ta seçimin ikinci turu neticelendiği andan itibaren konuştuğumuz şey şu. İşte vitrin düzenlemesi, bakanlar ne olacak ve benim takip ettiğim, edebildiğim analizlerin %80-90'ı çuvalladı. Neden? Çünkü her zaman böyle oluyor. Her zaman AKP döneminde, eski parlamenter sistemde de böyleydi. Hiçbir zaman öngörülen şeyler çıkmadı, çıkmıyor. Bir tek Mehmet Şimşek tahmini tuttu ama o da artık yola çıkmış geliyordu. Erdoğan çok basit bir lider bir yönüyle. Şimdi baktığınızda kabinedeki isimleri ikisi müstesna milletvekili adayı yaptı ve hiçbirini tekrar bakan olarak atamadı. Halbuki kaç tanesinin görevine devam edeceği yazıldı, çizildi. Hulusi Akar ve Süleyman Soylu başta. Fakat Erdoğan bunu yapmadı. Demek ki ta baştan karar vermiş ve bu bakanları bir şekilde tasfiye edecek ve bir şekilde milletvekili yaparak kabine yenilenmesine fırsat verecek. Ve iki bakanı müstesna tuttu. Turizm ve Sağlık Bakanları. Onların da görevden af dilediği, artık siyasete devam etmek istemedikleri falan yazıldı, çizildi. Yani hem biz sağlık, yani hem biz bakan olarak devam etmek istemiyoruz, hem de yani bizi milletvekili adayı da yapma. Bizim istifamızı kabul et. Bizim çekilmemizi kabul et falan dediği yazıldı, çizildi. Bunlar da gümledi. Neden? Çünkü her iki bakan görevine devam ediyor. Demek ki Erdoğan onlarla da sizin bakanlığınızdan memnunum, aile işleri var, şu var, bu var, devam ediyorsunuz demiş. Yani esasen sürpriz yoktu. Erdoğan basit bir lider. İkincisi, şimdi Mehmet Şimşek meselesi ve Mehmet Şimşek'in işte hazinenin başına getireceği, kendini çok iyi yetiştirmiş bir, gerçekten Amerikan üniversitelerinde güzel dereceler almış, Princeton Üniversitesi gibi, Harvard gibi eğitim kurumlarında yetişmiş. Ben birkaç İngilizce mülakatını YouTube'dan seyrettim. Gayet güzel, düzgün İngilizce konuşan Hafize Gaye Erkan. Onu da Merkez Bankası'nın başına getireceği söyleniyor Mehmet Şimşek'in. Ve buradan acaba bir yenilenme ve bu vitrin düzenlemesiyle Türkiye ekonomisine nefes aldırabilir miyiz falan gibi konular amaçlanıyor. Bilemiyorum ama ben bu konuda karamsarım. Neden?
Erdoğan'ın Kemal Bey her dönem başında ustaca uyguladığı bir strateji vardır. Ve artık bu kurumsallaştı. Kendini arka plana çeker, vitrin düzenlemesi yapar. Ve bunu da metal yorgunluğu gibi, 3 dönem kuralı gibi laflarla veya işte bir takım prensiplerle pazarlar. Bu hep böyle oldu. Ve seçimin ilk turunun açıklanmasının, ilk tur sonuçlarının açıklanmasının ardından da yeni bakan ve bürokratlar konuşulmaya başlandı. Erdoğan gibi bir lider kendisi dışında birinin konuşulmasını istemez. Kendisi dışında birinin bu kadar gündem olmasını istemez. Gündemin kendisi olmasını ister. Peki bunlara neden yol verdi? Çünkü ülke yönetiminde 21. Cumhurbaşkanı 21. yılı, Cumhurbaşkanlığında 3. dönemi. Ve o da farkında. Kendisi ve dönemi, kendisi ve yönetimi, kendisi ve liderliği gerek iç kamuoyunda gerekse dış kamuoyunda yıpranmış durumda. Ondan dolayı bir vizyonla çıktı, sözüm ona, ve iç ve dış piyasalara güven vermeyi amaçladı. Her dönem yaptığını yapıyor. Ben açıkçası bu vitrin düzenlemesinin bir şey değiştirmeyeceğini ve gerek Türkiye ekonomisinin gerekse diğer hemen her alanda gerilemenin ve çöküşün devam edeceğini düşünüyorum.
Peki
Bir önceki yazılı TR724'ün,
Mehmet Şimşek'in içinden bir Kemal Derviş çıkmaz mı Tarık Bey? Mehmet Şimşek'in içinden diyorum bir Kemal Derviş çıkmaz mı? Yeni kuşaklar belki bilmeyebilir ama hani 2001 krizinin ardından işte Dünya Bankası'ndan gelen çok iyi yetişmiş bir insandı ve Kemal Derviş'in acı reçeteleriyle Türkiye biraz toparlandı.
evet.
Hatta onun üzerine AK Parti kuruldu ve inşa etmeye başladı kendini. Şimdi böyle bir beklenti var Mehmet Şimşek'ten de. Böyle bir bu beklentiyi karşılayamaz mı yani?
Ben o zaman Ankara'daydım. 99, 2000, 2001 yılları kriz. Kemal Derviş Allah rahmet eylesin. Geçenlerde vefat etti. Bence çok Türkiye ekonomisine gerçekten büyük hizmet etmiştir. Ve dikkat ederseniz hiç kötü söz söylenmedi. Hayırla yad edildi. Ve AKP iktidarı özellikle ilk iki döneminde, yani 2002'den 2010-11 yılına kadar Kemal Derviş dönemi önlemlerinin, Kemal Derviş dönemi icraatının ekmeğini yedi tabir yerindeyse.
Evet.
Zaten Kemal Derviş'in son döneminde, yani 2 yıllık o IMF ve kemer sıkma döneminin sonuna doğru bir rahatlama, bir gevşeme, piyasalara güven gelmiş, bir takım yasal düzenlemeler yapılmış, bankalar zapturapt altına alınmış, dolar kuru pek çok alanda iyileşme başlamış ve enflasyon gerilemeye başlamıştı. AKP tam bu iyileşmenin üzerine oturdu ve sonrasında da dediğim gibi bunun ekmeğini yedi. Yok Kemal Bey, yani sizin sorunuza dönecek olursak esasen bir Kemal Derviş'e, bir kurtarıcıya, ne bileyim elinde sihirli değnek olan bir sihirbaza, ekonomi sihirbazına falan ihtiyaç yok. Ne yapılacağı belli, neye dönüleceği belli. Zaten rasyonel zemine dönmekten bahsetti Mehmet Şimşek görevi devraldığı konuşmada. Yani o da biliyor, rasyonel zemine dönüldüğünde her şey yoluna girmeye başlayacak. Ben Profesör Doktor Eser Karakaş'ın bir sözünü anımsatacağım. Geçtiğimiz hafta bir yayında bahsetmişti. Şu anda topyekün herkes ama herkes siyasi kariyer düşünmeden, bunun siyasi sonuçlarının ne olacağına takılmadan ekonomi için, Türkiye ekonomisi için elini taşın altına koysa, akademisyeniyle, bürokratıyla, hemen piyasacılarıyla Türkiye ekonomisi dedi bir yıl sonra ancak emeklemeye başlar. Şu anda durum o kadar fena ve herkes ne yapılması gerektiğini biliyor. Kemal Derviş'in geldiği dönemde Türkiye'yi düşünen siyasetçiler vardı Kemal Bey ve %22 ile 1999 seçimlerinde iktidar olan, başbakan olan Ecevit bir sonraki seçimde, yani 3-3,5 yıl sonra gidilen 2002 seçimlerinde %1'e düştü. Yani halk %22 ile onu başbakan yapan halk 3 sene sonra ekonomiyi duvara çarptırdığı gerekçesiyle ve işte onun bir numaralı müsebbibi olduğu gerekçesiyle Ecevit'i sandığa gömdü. Sandığa gömmekle de kalmadı, %1'e düşürdü. Hatırlayın, Ecevit'in her zaman kemik %10 oyu olduğu varsayılırdı. Evet. Kendi tek başına seçime girse Ecevit'in kemik %10 oyu var. Ne bileyim, parti önemli değil, kadro önemli değil. Öyle olmadığı da görüldü. Ama serbest seçimler vardı, serbest siyasal partiler vardı. Kemal Derviş'i çağırıp yetki verip gel ne istiyorsan yap, arkandayız diyen ve sandığa gömülme pahasına onun arkasında duran siyasetçiler unutulmaz.
Basın özgürlüğü vardı.
Yani Ecevit'in yaptığı siyasetçiler vardı, serbest basın vardı, serbest seçim vardı ve halk ilk dönem iktidara getirdiğini 3 sene sonra sandığa gömdü. Bu dönem böyle değil maalesef ki zaten hem son seçimde hem de sonrasında gördük, yaşıyoruz. Yani dolar hemen 20-21 lirayı geçti. Euro 23 lirayı geçti. Pound 25-26 lirayı zorluyor. Allah aşkına piyasalarda son derece temkinli yaklaşıyor Mehmet Şimşek ve yönetimine.
Evet. Şimdi <clears throat> biraz da siyasi partilerden konuşmak istiyorum Tarık Bey. Şimdi seçim bitti. Millet İttifakı burada bir yenilgi aldı. Cumhur İttifakı işte iktidarı devraldı ve devam ediyorlar. Ama şu an görünen fotoğrafta Millet İttifakı dağılmış gibi duruyor. Size de öyle geliyor mu? Ama Cumhur İttifakı, MHP ve içindeki diğer siyasi partilerle bütünlüğünü koruyor. Yani muhalefet muhalefet etmekten biraz daha aciz duruma düştü. Kendi iç hesaplaşmalarını yapıp yapmadıklarını bilmiyorum ama bir taraftan da hani yenilgiyi kabullenmediler. Yenilginin daha doğrusu kendilerinden kaynaklandığını düşünmüyorlar. Aslında nasıl bir hesaplaşma yapmak lazım? Neden Millet İttifakı bu bütünlüğünü koruyamadı Cumhur İttifakı karşısında?
Valla kitabın ortasından konuşmak gerekirse Kemal Bey, Türkiye'de muhalefet bitmiştir. Önümüzdeki belediye seçimleri de belirsizdir. Bu aşamada gerçekten muhalefet üzerine kritik yapmak, analiz yapmak, oradaki bir takım dengeleri, değişiklikleri filan yorumlamaya çalışmak bile şahsen abes görüyorum. Ne yaptı muhalefet bu seçimlere gidilirken? Önceki dönemin muhasebesini yapmalı ve önceki dönem nerede hata yaptıysa o yaptığı hataları tekrar etmemeli ve iktidarla arasındaki mesafeyi kapatıp geçmeliydi. Bunların hiçbirini yapmadı, seçime gitti. Seçimden sonra bakıyorsunuz hala bir muhasebe yok. Hala biz nerede hata yaptık gibi bir öz eleştiri yok ve Türkiye muhalif güçleri bu durum karşısında büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Solundan sağına böyle. Yani sağda 38 milletvekili bahşetti Kemal Kılıçdaroğlu, Deva, Gelecek ve Saadet Partilerine ve Demokrat Parti'ye. Solda da Can Atalay diye bir milletvekili var. Seçildi. Milletvekili seçilmesine engel yok diyen YSK, mahkemeler neyse, milletvekili seçildikten sonra da hayır biz bunu tahliye etmeyiz diyorlar. Böyle absürt bir durum yaşanıyor. Arkadaşlarına bakıyorsunuz ne yapıyor? Türkiye İşçi Partili 4 milletvekili var, 3'ü mecliste. Gittiler, yemin ettiler. Yani oradaki duruş, biz bu arkadaşımız çıkmadan yemin etmeyeceğiz ve biz bu arkadaşımız çıkmadan onun hakkını savunacağız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmayacağız falan demeleri gerekirdi. Ama baktığınızda seçimden sonraki manzaraya herkes rozetini takıyor, yüzlerde bir gülümseme, millet bize muhalefet görevi verdi, bu dönem daha etkin çalışacağız. Allah aşkına CHP'nin yeni grup başkanı Özgür Özel dedi ki, etkili ve dirençli bir muhalefet partisi görüntüsü sergileyeceğiz. Zaten işleri görüntü vermek itiraf etmiş. Yani şu aşamada üzgünüm, Türkiye muhalif güçleri, Türkiye'de mevcut rejimden, mevcut yönetimden, mevcut Türkiye liderliğinden, Erdoğan ve ailesinden, zenginleşmeden, yolsuzluk, hırsızlıklardan ve hemen her alandaki adaletsizliklerden, hukuksuzluklardan, liyakat esasının kalkmasından falan rahatsız olan herkesin itimat edeceği son sığınağıydı muhalefet ya da muhalefet partileri. Türkiye Büyük Millet Meclisi şu anda 15 partiden oluşuyormuş. Ne yapayım ben? Bu 15 partinin 10-12'si muhalefet partisi. Ama bir tanesini bile ne kendine yakın görüyor ne de kendisinin sesi soluğu olduğunu hissediyor. Hele en başta ana muhalefet partisi. Son derece hicran muhalefet partilerinin sergilediği manzara. Ben bu dönemde gerek Erdoğan ve AKP'nin bir çöküş dönemi, evet buna %100 inanıyorum. Erdoğan ve AKP ağır çekimde ölüyorlar. Yani bu hem mecazi anlamda hem de biyolojik anlamda söylüyorum. Yani Erdoğan'ın bir dönem daha çıkaracak sıhhatinin olmadığı, herkesin hemfikir olduğu bir konu. Tıp uzmanı olmaya gerek yok. Ama başında bulunduğu parti ve başında bulunduğu iktidar da çöküyor. Ve bu çöküş ağır çekimde olduğu için çok gürültüsü, sarsıntısı ağır hissediliyor ve birdenbire hissedilmiyor. Benzer bir biçimde bu enkazın altında bütün Türkiye muhalefetinin de kalacağını açıkçası kritik edilir bir hali olmadığını düşünüyorum. Yani en son anayasa değişikliği konusunda AKP CHP'ye gidecekmiş. CHP'liler buyursun gelsinler, eğer şey yaparlarsa, yani Bir de öyle güzel lafı var ki Erdoğan Toprak'ın, gerçekten evlere şenlik. Ciddi ve samimiyseler diyor AKP'liler, her türlü katkıyı sağlarız. Öte taraftan Özgür Özel'e gidiyor Numan Kurtulmuş, meclisin yeni başkanı olacak, destek istemeye. Yani düne kadar, evvelki güne kadar, seçime kadar bunlar terörle işbirliği halinde, terör örgütleriyle işbirliği halinde diye şeytanlaştırılan muhalefete seçimden sonra her şeyi unuttu. İktidar Partisi anayasa değişikliği için gidiyor. Meclis başkanı destek için gidiyor. Muhalefet de hani biz teröristlik falan demeden her türlü işbirliğine hazırız diyor. Yani ne diyeyim, birlikte mutlu olsunlar. Alan razı, veren razı belli ki.
Şimdi bir mutluluk formülü de
Bir kere daha başta söylediğimi tekrar edeyim. Türkiye muhalefeti bitmiştir.
Bir mutluluk formülünü de Deva Partisi ile Gelecek Partisi arıyorlar. Belki Saadet Partisi de birlikte olup bir grup kurmaya çalışıyorlar. Bir, grup kurarlarsa ne olur? Kurmalılar mı, kurmamalılar mı? İki, meclisin Erdoğan'ın nezdindeki yeri nedir? Erdoğan'ın meclise ihtiyacı var mıdır, yok mudur? Yoksa o da sadece bir vitrin midir? Bir göstermelik demokrasi fotoğrafı mıdır?
Göstermelik. Yani ben Başak Demirtaş'ın, Selahattin Demirtaş eşi, birkaç gün önceki serzenişini hatırlıyorum. Selahattin'e idam istenilirken büyük bir sessizlik oldu. Kılıçdaroğlu sustu, HDP eş başkanları sustu, ittifakımızdaki partiler sustu, tek bir kişi bile aramadı, kimse bir mesaj bile göndermedi. Erdoğan'a idam sloganları atılırken balkondaki Emine Erdoğan da başını sallıyordu dedi. Bir kadın olarak da hicap duydum dedi. Şimdi Türkiye tablosu bu kadar gerçekten hicran. Şimdi muhalefet partileri de döndüğünüzde rozetini takıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup kurup bir biçimde muhalefet konforu yaşama derdinde. Şimdi akla mantıklı gelen şey şu: eğer Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazansa ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönme yönünde mecliste de bir çoğunluk oluşup bir takım adımlar atılacak olsaydı elbette Deva, Gelecek, hatta Saadet Partisi'nin birleşip 30-35 milletvekilinden oluşan bir grup kurmaları son derece makul, akla yakın bir çözümdü. Neden? Çünkü grup kuruyorsunuz, grubun, parti gruplarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hakları var, söz hakları var, kanun tasarı tekliflerinde hakları var, komisyonlarda hakları var vesaire. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilliğinde bile hakları var. Bir başkan vekili verebiliyorlar meclisi yönetmek üzere. Fakat şu anda bir manası yok. Çünkü Erdoğan için hatırlayalım, 2015 7 Haziran seçiminden önce söylemişti Erdoğan. 2015 7 Haziran seçiminden önce parlamento bekleme odasındadır diye, ki o zaman başbakanlık, parlamenter sistem vardı. Kendisi aynı Abdullah Gül'ün yetkileriyle Cumhurbaşkanlığı görevini süren biriydi. O gün parlamento bekleme odasında diyen Erdoğan bugün farklı mı değerlendirecek? Hayır. Onun için bekleme odasında bile değil. Parlamento yok hükmünde. Parlamentoda MHP ile birlikte bir çoğunluğunun olması yeterli. Muhalefet ne yapabilir? Biz grup kurduk. Her hafta grup konuşması yapacağız.
Meclis Genel Kurulu'nda söz alacağız. Grup adına önerilerde bulunacağız. Komisyonlarda temsil edileceğiz filan. Peki, so what derler ya İngilizce'de. Sonra ne olacak? Bugüne kadar muhalefetin 2017 yılında Kemal Kılıçdaroğlu'nun gerçekten o gün her kesim tarafından takdirle karşılanan bir adalet yürüyüşü vardı. Allah aşkına ben hiçbir şey göremiyorum. 2018, bir önceki dönemi söyleyelim. 2018-2023 arasında bana muhalefetin tek başarısını söyleyebilir misiniz? Tek değiştirdiği şeyi söyleyebilir misiniz? Tek çıkardığı veya en azından ön ayak olduğu yasa yarım yamalak bile olsa söyleyebilir miyim? Neyi önleyebilmiştir? Neyi engelleyebilmiştir?
Çok zor.
Hangi mağduriyet konusunda bir tek yürek olup da onu önleyebilmiş veya o konuda iktidarın önüne bir bariyer çekebilmiştir? Kocaman bir sıfır. Komisyonda olsanız ne yazar? Grup kursanız ne yazar? Ama bu yönde bir çalışma var. Orada da liderliği aşamıyorlar. Deva ve Gelecek bir araya gelip grup kurunca Babacan diyor ki bizim 15 milletvekilimiz var, bizim çatımız altında buluşalım. Öbürü diyor ki eş başkanlık olsun. Şimdi eş başkanlık sistemi var ya HDP'de gibi. Ama HDP'deki eş başkanlık bir kadın bir erkekten oluşuyor müteşekkil. Yani eş başkanlıkla kastedilen biraz da bu. İkisi de erkek. Bilmiyorum, belki bununla bir çözüm bulacaklar ama ne yararı olur?
Muhalefetin seçimden önce yaptığı
2000, yani gördük bir önceki dönemi, bir sonraki dönemde değişmez. Buyurun.
En büyük değişiklik, yani Türkiye siyasetine yaptıkları en büyük katkı, bütün muhalefet el birliğiyle bir oldular. Ya Erdoğan'ın işte anayasaya aykırı cumhurbaşkanlığı filan önemli değil. Diploması varmış yokmuş önemli değil. Biz onu sandıkta yeneriz deme konusunda el birliği ettiler ve bu gaflette onlara yetti.
Maalesef.
Sadece onlara değil, koca bir milletin üstleneceği bir faturayla karşı karşıya bıraktılar.
Şahane bağladınız Kemal Bey. Üzerine söylenecek söz bilmiyorum.
Estağfurullah. O zaman kısa söyleşimizi ama etkili söyleşimizi burada noktalayalım. Tarık Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum.
İyi yayınlar efendim.